Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Ali'nin katili AKP'nin polisi!
Ali'nin katili Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur.
Arkadaşlar, lütfen arka taraftan ilerlerseniz bu taraf biraz daha boş. Herkes görsün. Rica ediyoruz arkadaşlar. Biraz açılabilirsek herkes görsün.
Basın mensubu arkadaşlar biraz daha duvara doğru giderse açılır. Ancak sizin sayenizde açılır. Yoksa herkes arkanızda
Açılalım abi. Abi gel.
Biraz daha gel.
Vallahi ben
Biraz daha gel.
Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber basın açıklamamıza geçiyoruz.
Ama biz girelim basın açıklamasında ya. Gel gel.
Fazla girme ama.
Basına ve kamuoyuna. Geçtiğimiz sene Haziran ayında tüm Türkiye'de olduğu gibi Eskişehir'de de AKP faşizmine karşı on binler sokakları dolduruyordu. Eylemlerin en kitlesel olduğu günlerden 2 Haziran günü İsmail de birçok Eskişehirli gibi AKP'ye karşı demokrasi talebini Yunus Emre Caddesi'nde haykırıyor. Yaşam savaşı devam ediyor. Geçtiğimiz sene tam da bugün hayatını kaybeden Ali İsmail, geçtiğimiz sene tam da bugün hayatını kaybetti Ali İsmail. Bizler Ali İsmail'in arkadaşları olarak bir senedir Ali'yi yaşatmak ve katillerin cezalandırılmasını sağlamak için mücadele ediyoruz. Ali İsmail'in hayatını kaybettiği 10 Temmuz'dan bu yana Ali İsmail'i uğurlamak ve sokakları dolduran 10 binler katillerin yargılandığı Kayseri'de de adliye önünde de adalet istiyoruz. Ali İsmail'in ölümünden bu yana birçok canımızı daha katleden AKP'nin destan yazan polisleri Lice'de, Ok Meydanı'nda, Soma'da AKP'nin neoliberal dönüşümünü içeren uygulamalar Türkiye halklarını katletmeye devam ediyor. Her katliam, her mağduriyet Tayyip Erdoğan'a direniş olarak geri dönüyor. Ali İsmail de AKP faşizmine ve neoliberal uygulamalara karşı verilen bu direnişlerin en önemli halkalarından Haziran isyanında hayatını kaybetti.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Eskişehir'de ve tüm Türkiye'de AKP'ye karşı isyanın bir sembolü oldu. Direniş barikatlarında, Toma'nın önünde insanlar mücadele ettiği sürece Ali İsmail direnişin içerisinde yaşamaya devam edecek. Kimi zaman ismi bir direnişin barikatında, kimi zaman bir parkta, kimi zaman meydanlara verilecek. Türkiye'nin onurlu insanları yaşamaya ve mücadele etmeye devam
Ali İsmail Korkmaz ölümsüzdür.
Benimki yanmıyor yalnız. Çok uğraştırırsın.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Düşenler devrim yolunda dövüşerek düştüler. Güneşe gömüldüler. Vakit yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Biliyorsunuz pazartesi günü Ali İsmail'in Kayseri'de duruşması var. Bu Kayseri'deki 3. duruşmamız olacak. 8 tane sanık yargılanıyor. Bunlardan 4 tanesi polis, 4 tanesi sivil. Toplam 5 tane tutuklu yargılanan var. Biz tüm avukatlar Türkiye'nin her köşesinden, her ilinden, her ilçesinden tüm avukatlar tüm gücümüzle Kayseri'de olacağız pazartesi günü. Tüm Eskişehir halkında pazartesi günü gelebilenler, gelme imkanı çok ufak olanlar bile bu imkanı zorlarsa, bize destek olurlarsa, Ali İsmail'i yalnız bırakmazlarsa çok sevineceğiz. Siz mahkeme salonunun dışında ne kadar kuvvetli olursanız biz mahkeme salonunun içerisinde o kadar kuvvetli oluyoruz. Kuvvetimizi sizden alıyoruz. Sizin desteğinizle bu mücadeleyi yürütüyoruz. O yüzden pazartesi günü hepinizi Kayseri'ye davet ediyorum.
Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur.
Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur. Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur. Ali'ye
Yoktur dini Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Benim can yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.